Merhaba sevgili kova burçları. Efendim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Her şey gönlünüze göre olsun sevgili kovalar. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişi size yaşattıklarından dolayı pişman mı? Hep birlikte buna bakacağız efendim. Sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hemen açılımımıza başlayalım sevgili kovalar. Efendim, abonelerime ve abone olacak olan bütün canlara niyetle açılımımıza başlayalım. İlk önce aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayalım. Efendim, ondan sonra da sorumuzu soralım. Zamansız zamana bir açılımdır bu. Bu açılım ne zaman karşınıza çıktıysa o zamana niyetli sevgili kovalar. Hadi bakalım, bismillah. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjilerini soruyoruz sevgili kova burçları. Evet, bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nol telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz efendim. Evet, karşı tarafın mevcut enerjileri an itibariyle. Evet, şu anda biraz çaresiz enerjilerde geldi. Mental durumun çok iyi olmadığını söyleyebilirim. Ee, gerçekten e, ne yaptıysa hani e, bir sürü çözüm arayışı içerisine girmiş fakat e, bir işe yaramamış bunlar. Hiçbir şey fayda etmemiş. Hala çaresiz. E, gerçekten perişan e, enerjilerde şu anda tabiri caizse. Çok fazla çalışmış, sıkı çalışma içerisinde. Ee, şu anda sadece böyle işine odaklanmış görünüyor. Karşı taraf bir karar vermek e, üzere e, bir karar verecek. E, burada şöyle e, neyi ve kimi nereye koyacağınla alakalı. Yani demek istediğimi anlatabildim mi? Neyi, kimi hayatında nereye koyacağıyla alakalı bir karar olacak bu. Ee, o yüzden e, otorite kurmaya çalışıyor. Kontrolde elinde tutmaya çalışıyor karşı taraf. Ee, istediği durumlar var. Yapmak istediği durumlar var. Ee, kendiyle gurur duymak istediği durumlar içerisinde mevcut enerjileri bu yönde geldi. Sevgili kovalar, karşı tarafın an itibariyle efendim. Evet, hemen e, sorumuzu soralım.
Size yaşattıklarından dolayı pişman mı? Evet, ona da bir bakalım efendim. Tam da şu anda an itibariyle size yaşattıklarından dolayı bir pişmanlığı var mı? Bir farkındalığı var mı karşı tarafın? Sevgili kova burçları, hadi bakalım, bismillah, ilk kartımızı alalım. Neler söyleyecek bakalım. Karşı taraf size, sizin için sevgili kovalar. Evet. Ee, şu anda e, aslında bir adım atmak istediğini söylüyor. Ee, ama bazı e, burada adım atamıyor. Cesaretsiz, yani tam atacak ama kendini geri çekiyor. Efendim biraz ben çalıştırdığı durumlar olmuş. E, size bunları yaşatmış olabilir. Sizi çaresiz bırakmış olabilir. Şu anda kendi enerjilerinde çaresizlik vardı arkadaşlar. Ama e, sizi de çaresiz bırakmış zamanında. O yüzden şu anda kendisi de çaresiz. Bakın buranın altını çizmek istiyorum özellikle. Ee, <clears throat> zamanında kendini düşünmüş bu kişi. Bundan bahsediyor. Ee, size yaşattıklarından dolayı, yani sizi çaresiz bıraktı, elinizin kolunuzu bağlı, e, bağladığı durumlardan dolayı ona öfkeli olduğunuzu söylüyor şu anda. E, kafası karışık, hayaller kuruyor aynı zamanda sizinle alakalı. E, sevgili kova burçları, değerli arkadaşlar. Devam ediyorum efendim. Tekrar yaşattıklarından dolayı pişman mısın dedik. Evet, bakın ilk kart ve son kart. Burada bir kadından bahsediyor. Ee, bu ilişkide araya bir kadın girmiş olabilir. Anne olabilir, eş olabilir, kardeş olabilir. Varsa evlat olabilir ya da çok yakinen dost sandığınız arkadaş olabilir arkadaşlar. Ama bu üçüncü bir kişi kesinlikle. Ee, bu ilişkide üçüncü kişiler mevcut olmuş. Üçüncü kişileri dinlemiş karşı taraf ya da tercih etmiş. Ee, bu üçüncü kişi her kimse, dediğim gibi lütfen durumunuza göre alın. Ee, ama evet, aması var.
Çok pişman, e, yaşattıklarından dolayı, kalbinizi kırdığından dolayı e, gerçekten kanlı gözyaşları dökmüşsünüz. E, bu kişi tarafından sorumluluğunu almamış, bu ilişkinin kaçmış, e, onun yüzünden araya mesafe girmiş, şu anda uzaklaşmışsınız. Belki de şehri, belki de onun yüzünden ülke bile değiştirdiniz sevgili kovalar. Ama buna rağmen karşı tarafta sizinle alakalı efendim e, yeni bir başlangıç yapma enerjisi e, geldi. Burada bunu istiyor karşı taraf. Sevgili kovalar, devam ediyorum efendim. Bu yaşananlara rağmen e, pişman mısın peki diye sormuştuk. Evet. Bakın e, şuraya iki kart daha alacağım. Şu benim elimi bırakmadı arkadaşlar. Şuraya evet. Bakın aynen böyle. Şimdi efendim burada onun yüzünden acı çektiniz. Evet burada. Şöyle yapayım, kartlar görünsün altındakilerde. Görünüyor değil mi hepsi? Bakalım. Hı. Evet. Onun yüzünden e, çok büyük kalbiniz kırıldı, acı çektiniz. E, belirsizliklere, belki düşmanlıklara e, maruz kaldınız e, burada. Ama her şeye rağmen, bakın her şeye rağmen sizi çok büyük hayal kırıklığına uğrattığından bahsediyor. Gerçekten bunun için çok üzgün, çok pişman arkadaşlar. Karşı tarafın farkındalığı var, pişmanlığı var. Ee, ama her şeye rağmen onu beklediğinizi umut etmek istiyor. Hala onu sevdiğinizi düşünmek istiyor karşı taraf. Ee, gücünü toplayıp size adım atmak istiyor. Ee, karşı tarafın enerjileri tam da şu anda an itibariyle. Ama yaşattıklarını yaşamak istemiyor. Korkuyor, hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor. Yani size yaşattıklarını ona yaşatmanızdan korkuyor efendim. Bakın. Tam da şu anda an itibariyle sevgili kovalar, karşı tarafın e, sizinle alakalı farkındalığı var, pişmanlığı var. Size adım atmak istese de korkuyor efendim karşı taraf. Tam da şu anda an itibariyle. Peki şifa kartlarımdan tam da şu anda bu açılımın üstüne sevgili dostlar mesaj almak istiyorum. Siz değerli dostlarım için, sevgili abonelerim ve abone olacak olan canlarım için. Bakın iki kart birden geldi. Arkadaşlar bakın. Evet. Yol ayrımı. Sana çeşitli seçenekler sunuluyor. Senin için en iyi olanı bulmak için çabala.
Evet, bu açılımın üstüne e, aklınızdaki kişiyle alakalı e, olabilir ya da genel efendim. Bakın size birden fazla seçenek sunulacağını, artık bir yol ayrımında olduğunuzu söylüyor şu anda aklınızdaki kişiyle alakalı. Ee, sizin için en iyi olanı seçmenizi söylüyor. O zaman mutlu olacağınızı. Artık irade sizin, seçim sizin. Fakat ee, yani burada dediğim gibi ya aklınızdaki kişiyi seçeceksiniz ya da farklı yollar seçeceksiniz. Ee, umarım her şey sizin için en iyisi olur. En iyi olanı e, yapın diyor. Yani kendinizi düşünün lütfen bu kararı verirken. E, ve ikinci e, cömertlik e, büyücüsü dedi. Zamanını e, gönüllülük için kullan ve daha iyi bir dünya için çabala. Bakın zaten kovalarda bu vardır efendim. Kovalar kolektif e, toplum için gerçekten yaratılmıştır. Abartısız söylüyorum bunu. E, çok e, faydalı insanlardır. E, belki bugüne kadar kendinizi geri çektiniz. E, yaşadıklarınızdan dolayı izdiva içerisindeydiniz ama özünüze dönmenizi istiyor burada. E, kart sizlere sevgili kovalar. Evet efendim, açılımımız bu yöndeydi. Kolektife şifa olsun. Ee, uyumlanmak istiyorsanız abone olmanız yeterli. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili kova burçları.